Üzgünüm arkadaşlar, kendimi atmam lazım. Kendinize iyi bakın kankalar. Görüşürüz. Ha. <laughs> Evet herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Minecraft maceralarına biraz ara vermek istedim. Çok iyi oldu yani aslında, en son Nether'a falan gitmiştim tabi. Bunu yüklediğimde daha o bölüm yüklenmemiş olacak ama olsun. Spoiler verdik neyse. Vıt vıt vıt. Dışarı çık. Dışarısı yok mu? Lobileri sürekli değiştiriyorlar ya. Değişik değişik bir şeyler oluyor. Yalnız bu lobide baya bekleyeceğiz gibi sanki, çünkü daha çok az kişi var. Şimdi benim anlamadığım şu. Eskiden lobide falan ne bir şey vardı yani, böyle lobide yazıyordu, giriyordun arkadaşınla falan. Şuna gir şuna gir, giriyordun hemen. Şimdi öyle bir şey yok sanırım. Çünkü rastgele atıyor seni. Aha ok. Ok. Ok var da ok yok. Yapacağınız işe yani. Geç lan. Ne beceriksiz herifsin ya. Ne zaman bir tane iron sword alalım. Evet, evet, evet. Ben neyse ben kapatayım ya. Dur açayım. Evet arkadaşlar. Tekrar beraberiz. Beraberiz. Oyun başlamasına 30 saniye var. Maymuncuk. Maymuncuk Donkey. Team. Donkey. Dur. Donkey. Team. Ha. Ha. Okey dedi. Adamım. Dur ben Donkey'i takip edeceğim. Donkey hadi hadi uç. Allah. Allah swordlu adam. Öldürmesin bizi Donkey, koş. Donkey. Koru beni pampa. Oğlum bak. Şş, kaçma lan, ben sendenim. Şş. Kaçma. Oğlum bu baya baya kaçıyor. Ha? Sen kimsin lan bize tık karşın orospu çocuğu. Neyse. Boş ver pampa, hadi gel. Arada bak bana vurdun, çaktırmıyorum. Bilmiyorum sanma. O adam yerleri biliyor ya, inşallah bana da bir şeyler atar ha. Atsana. Ay. Dur. Tank. THYNK oldu ama olsun.
Ay çok teşekkürler. Donkey Türk müsün lan? Donkey. Donkey sayesinde kazanacağım herhalde bu map'ı. Donkey sen olmasan ben ne yaparım? O baya baya çıkıyoruz biz. Pampa nereye? Ben çıkamadım. Lag girdi gibi. Donkey nereye kaçtın? Donkey'im, maymunum. Buradayım Pampacım. Yalnız buradan aşağı düştüğümüzü düşünsene. Manyak fiil yani. Oha atlıyor mu? Manyak mısın lan? Boşu boşuna mı geldik biz buraya? Şşş. Find a chest on this. Peki canım. Nasıl istersen. Yalnız adam bayağı giyindi ya, ben piç kaldım. Ben de yiyeceğim. Şunu da yiyeceğim hatta. Oğlum bence bu Türk lan. Valla. Öyle duruyor. Dur yazayım bakayım. NL TR. Dur. TR. Ok pampa hadi gidelim. Aa dur bana bir şey attı. Thank you. Hadi Donkey sikeriz biz bunları hadi. Hadi koçum. Yazık lan niye aşağı atıyorsun? Evet abi oğlum adam gavur yani. İsraf ne bilmez ki o. Neyse arkadaşımızın arkasından konuşmayak. Ama içimde çok büyük bir kötü şey var ya. Oha ne lan bu, nereye çıkmışız biz? Bir şey verecek mi canım? Neyse vermedi piç. Eyvallah. Ok da vereydin. Eyvallah. Sağ olasın. We have bull. Bull? Bull ne yavrum? Ben bilmiyorum bull.
Aha dur dur bir şey diyecek. Do you have a Skype? Dur. Yeah. Donkey. Okay, give me. Adın ne? Okey de geç ya. Ne ekleyeceğim Allah'ın cavrunu. <laughs> Lan adam o kadar da iyilik etti lan. 25 dakika var daha, çok var ya. Hadi Donkey'cim. Chest buldun mu chest? Bulduysan bana da bir şeyler ver. Ha, chest buldum. Ben etrafa bakayım, bir şeyler verir belki. Bak buradayım, bak bak, bir şey vereceksen. Ay teşekkür ederim. Oo, sword buldu şerefsiz. Ay teşekkür ederim. Ay. Ay vallahi çok teşekkürler. Bir tek kafalığım kaldı herhalde. Onu da buluruk ya. Better Armor. Yeah. Ula donkey, ula donkey. Yaktım. Oo bir dakika, burada redstone'lar var. Demek ki bir bokluk var burada abi. Bulaşmayalım bence. Bulaşma bulaşma. Şş. Gel gidelim. Biliyor herhalde map'ı ya. Ben bilmiyorum hiçbir şey ama. Aha düştü. Oğlum direkt şuradan şuraya atlasaydın ya. Çok mu zekisin sen? What is this? I don't know. Chest buldu o. Oğlum bak burada benim... Bir dakika, orada chest varmış evet. Bir şey atacaksın mı? Bekliyorum bak. I found a chest. Yeah. Oğlum ok atıyorsun ok atıyorsun da hep aynı şeyleri atıyorsun be. Değişik bir şeyler yok mu hiç? Only mess. Mess ne bilmiyorum. Hadi la donkey. Yeneceğiz bu map'ı.
Neredesin Donkey'cim? Oğlum gel o tarafa gidelim ya. Niye burada uğraşıyoruz? Hadi. What the fuck dersin tabi öyle. Şurada çıkış var kolay amına koyayım ya. Tövbe, bak küfür ettim. Aa şurada bir şey var. Chest buldu. Hiç ben bulacaktım ona. Bir şey var mı Donkey? Oh. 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 Eyvallah. Oh da verdi. Thank you. Dur lan. Tank yazak. Tab yazdık Allah'ım. New we can we kill somebody. Aynen öyle aynen. Yeah. Dur lan biraz da ben chest bulayım. Hiç chest bulamadım. Full adam buldu beni. Eyvallah yani çok iyi adammış. Az kişi kaldık nasılsa. Hadi be yavrum alırız bunları. Hadi. Don't fall. O ne bilmiyorum valla. Chest var orada %99. Buldu. Aynen buldu bir şeyler. Atacaksın mı canım? Bak ben fullüm aslında, full takımım da. Gece olacak. Nothing on the stone sword. Okay. Ben de hep yanlış yanlış yazıyorum ya. Lan bir iron dizsek, bir diamond. Lan diamond'lı adam var mıdır lan karşı tarafta, merak ettim. Varsa sıçtık çünkü. Ay yemek. Yumruk göstereceğiz tamam mı? Bak ben balta göstereceğim. Come to middle. Okey, ortaya gidelim diyor. Derken chest bulduk. Orta ne taraftaydı ki ben bilmiyorum. Güveç mi? Bacım. Yiyecek ver yiyecek. Yiyecek lazım bana. Açım ölüyorum. Ha gayret.
Abi millet burada birbirini bulana kadar yani 20 dakika olacak herhalde, bitecek yani. O zaman ben action olana kadar videoyu durduruyorum arkadaşlar. Action olunca görüşürüz. Ve bu arada arkadaşlar beklerken chestler yenilendi, ben full iron dizdim. Crafting tabela yazdım <laughs> yanlışlıkla. Give fear iron and diamond. Al sana diamond atacağım. Bak bak. Önde diamond attım. Hiçbir şey anlamadım. Sadece yes yazdım yani. Neyse arkadaşlar, ben size bir şeyler olana kadar tekrar durduruyorum. Adam geldi. Adam adam dal dal dal. Tam durdurdum, adam geldi ya. Hadi ya, come on. Come on, come on, come on. Savaş. Hadi. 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 Ok. Çekil pampa, vuracağım ona. Hadi. Çıkar kafayı, yukarı çıkıyor. Bak kaçıyor. Nerede nerede nerede? Bizimkiler nerede? Allah kaybettik ha, oradalar. Onu öldürmemiz lazım sanırım. O biri bana vurdu, neyse. Ben şu taraftan gideceğim. Allah niye karanlık oldu Allah. Haydi hadi. Hadi lan, yakaladın yakalayacaksın hadi. Sen saldır hadi, ben okla geleceğim arkandan. Hadi. At lan. Hadi be. Allah Allah, kılıcım kılıcım. Sorry sorry sorry. Gel buraya. Orospu çocuğu gel. Gel bana gel, come on. Ona saldırmayı biliyorsun şerefsiz, gel buraya.
Oy vurdum lan. Öbür taraftan dolaş. Helal be. Hadi alırız orada, hadi hadi. Hadi. Ha takılma. Hadi be. Bir adam 10 saat mi kovalanır, bu ne? Hadi. Aha yandı. Vallahi yandı. Lol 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 lol. Lol lol lol. <laughs> Iron Helmet. Bakayım. Nope, sorry. Oh oh, iki tane şeyim var. Yerim ben onları. Okey, tamam. Tamam. Aynen. Flint lazım olur lan, yakarım adamları. Süper. Bayağı bir şey varmış yani bende. Crafting table lazım. Crafting table. Neredesin? Craft tip yazmışım, olsun. Anlamıştır o. How arrows you got? How many arrows you got? Two iron. Sanırım. Ah! Ah! Ölüyordum valla. Give me one. Al canım senin olsun. Ne diyeyim? Aklımdan piçlikler geçmiyor değil yani. Ama neyse. <laughs> Boşver. Neyse arkadaşlar, ben sizi bir action olana kadar tekrar durduruyorum. İyi görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deathmatch'e kaldık. Sniping. Nerede o? Orada. Ben onu korum yani.
Bakayım bana göre bir şey. Yok sanırım. Use everything. Ama ok varsa fena olmaz. Şöyle ben sevmediklerimi atayım. Ba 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 vurdu ba. Lan. Öyle mi oldu? Vay şerefsiz. Siktir git. Rıspe. Rıspe. Bak bir de artistik yapıyor. Şerefsiz. Hem ben öldürüyorum, artistik yapıyor. Artist. Kimsin lan sen? Donkey. Arkadaşımız dedik, güvendik. Arkamızdan vurdun bizi. İnsan bir dur der, bekle der. Amcık. Amcık o şıftı. Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir Hunger Games bölümüne daha sonuna geldik. En azından Deathmatch'i görebildik. Eskiden çektiklerimde hiç göremiyorduk. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.